Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz acaba?
Bugün sizlerle birlikte kayak ve sörf yapacağız. O zaman videomuz lasın.
Baş. Ben gittim. Ben çok hızlı gidiyorum.
Arkadaşlar bakın çok çok hasta oldum. Sizi, sesim çok kötü olmuş ama yine de sizin için video çekiyoruz. Ve siz like etmiyorsunuz. Hadi like tuşuna basın artık.
Ben daha yukarıya gittim.
Ben sörf yapacağım.
Sen aşağıda mı? Ben yukarıdayım.
Ben şey alacağım. Şundan alacağım.
Gel.
Ben de aldım.
Ben yeni gidip bir şey daha alacağım.
Tamam.
otuz olmuyor. Olmuyor ya.
Evet, param yokmuş. Spin çevireceğim. Oha, beş kat, beş dakika boyunca. Dayan. Dayanıklılık.
Sen yukarı mı?
Ne haber? Arkadaşlar sesime bakıyor musunuz? Çok sesim çok çok ama çok kötü olmuş. Hadi sörf yapayım. Hadi. Kaç kere daha gitmem lazım.
Aa, çok oldum ben.
Ne oldu?
otuz da olmuyor yine.
Hı.
Ne yapayım ben?
Ben alacağım. Alacağım para para. Aa bak param yükseldi.
Ben çok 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 yukarı.
Aa, tamam. Arkadaşlar abone oldunuz mu bu arada?
Hı hı.
Hı. Ben aşağıya gideceğim.
Gördüm seni, gördüm seni.
Şimdi alabilirim. Aldım. Çok güzel. Renkli renkli. Renkli renkli.
Şimdi aşağı gideceğim.
Hadi gidelim.
otuz aldım. Ben de aldım. Ben de senin gibi aldım.
Ya bunu al- alabilsem çok güzel olur.
Ben de senin gibi aldım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Aferin. Bakalım şurada neler gelecek. Tamam.
Çok mu yavaş gidiyor?
Evet.
Ben seni görüyorum. İnceciksin. Hadi sörf yapalım lazım. Biraz daha. Tamam, hadi sörf. Aa, bir kere daha gitmem lazım.
Ben de deneyeceğim.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, sen daha çok var senden.
Aldım. Tamam hadi sörf. Sen gidelim. Shop'ta Kayık alalım.
Merhaba. seksen yine ol olmuyor.
Bak ben aldım.
Benim seksen olmuyor.
Ben aldım.
Olmuyor benimki.
Paran az.
Benim kırk oldu.
Ama çok veriyor.
Benimki kırk oldu.
Hmm.
Aa, sen önümdesin.
Evet. Bir sörf yapacağım.
Bekle.
Şöyle bakalım burada neler var. Şunu, şunlardan alacağım. Bakalım. Hadi ne çıkacak? Hmm, yavru çıktı.
Yine olmuyor.
Tamam güzel. Tamam. Bir daha çevireceğim. Ay ya yine de yavru çıktı. Bir daha.
Benden bu mu çıktı? Bu ne?
Aa nadir çıktı. Yaşasın. Bakayım. Tamam güzel.
Benim.
Nadir çıktı. Yumurta açıyorum. Sen de yumurta aç.
Hayır, ne oldu? Olmadı. Ha. Olmuyor.
Oha bin para aldım. Çok güzel. İş çıkarıyorum. O büyülü köpek. Onu alacağım. Çok güzel olur var ya. üç, iki, bir, sıfır aldım. Yes. Oha! Ha, çok para veriyor. Oo! yirmi altı bin aldım. Fena. Güzel paralar çıktı. Sen de al. Ha sen de aldın.
Şuraya git. Şunu tak. Tak. Ama çok para veriyor.
Ben taktım mı? Gel bak.
Evet takmış.
Bekle ben geleyim, bak benimki taktım. Ben kendim taktım mı?
Evet takmışsın.
Tamam. Bekle birlikte gidelim.
Şunu alacağım.
Tamam mı?
Şunu alacağım.
Bekle. Aa, ben sekseni seksen.
Hadi bakalım. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Bakalım hızı ne kadar.
O diyor
Aa! Oha! Şunu. Şunu mu? Hayır, şunu almayacağım. Dur.
Ben en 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 yukarıya gideceğim.
Hmm. Şunu alacağım. Tamam hadi. Oha, bana yardım ediyor. Baksana.
Kim?
Bak.
Nereden aldın sen?
Dur baksana.
Ne? Ne aldın sen? Aa, ben de istiyorum. Yardım ediyor.
Ay şey.
Hı.
Gemin çok küçük olduğu için yerin yok. Yeni bir gemi almam lazım. Sörf yaptım. Oo, çok güzel para kazanıyorum he.
Ben para mı aldım?
Hayır, e? Sörf yap. Aşağı gel.
Tamam. Ben de aldım. Şimdi oluyor mu? Gel bekle, şimdi oluyor mu?
Baksana.
Yap.
Tamam bir daha sonra.
Bak şimdi oluyor mu?
Evet, şimdi oluyor. Şimdi taktım hadi. Oha, benimkine baksana. Çok güzel değil mi?
Aha.
Benimkine bak. Gördün mü benimkine? Görüşürüz. Güzel para veriyor. Bayıldım. Arkadaşlar bu arada e, YouTube e, YouTube'da sizin için e, e, Roblox hesabımın fotoğrafını atacağım. Tamam mı? İstek atın. Aile kuralım. Hadi sörf yaptım. Çok para kazandım he. Çok güzel. Bu oyundan, bu oyundan bayıldım. Güzel bir oyun. Şu yirmi K'lık şeyden alacağım. Şöyle. Hemen açıyorum, açıyorum, açıyorum. Çıktı. Nadir. Evet. Yes. Hadi bakalım. Ama, ama hiç güzel vermiyor ya. Allah aşkına. Şunu sildim. Şunu Asenat'ı vereceğim.
Hayır istemiyorum.
Şu at. Çok güzel para veriyor.
Tamam.
Sana vereceğim. Nasıl vereceğim ya?
Vermezsin sen.
Aldım. Ben de senin gibi aldım.
Tamam. Dur sana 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 şey verebilirim.
Aa, vermiyorum.
Hayır, ben vermedim, dur.
İstemiyorum. Bu ne be?
Hmm.
Hep bu geliyor.
Şunu mu acaba? Hayır. Şunu da değil. Hmm.
Hızlı gidiyor ha.
Mesela ben şöyle takas, ha takas. Mesela, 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 şurada. Niye? Kabul et. Tamam. Şimdi ben sana şu atı vereceğim.
Tamam. Kabul etti.
Tamam. Kabul ettin mi? Tamam.
Aha. Bak gel, benimki oldu mu?
Şimdi şuraya gidiyorsun.
Gel. Bak benimki oldu mu?
Sen neredesin?
Burada.
Hayır, benimki de senden daha farklı. Ben değiştireceğim. Ama param.
Ben.
Param yetmiyor.
Aa, ben.
Hadi gidiyorum. Nerede etkinliği bakalım.
Hay benimki de senin gibi.
Ama yirmi k veriyor. Arkadaşlar bu bölümde ee, teleport yapacağız. Sonrasında videomuzun sonuna geleceğiz, tamam mı? Çok uzun bir video olacak bence. Değil mi? Arkadaşlar bu arada e, kurban sığınağı oyunu istiyor musunuz? İsterseniz ben sizin için e, videosunu çekebilirim. Oha, benim gemime bak.
Ben buz alıyorum. Buz.
Sosisli.
Kar alıyorum.
Sosisli.
Ben kar alıyorum.
Hmm. Sonrasında takas. Şöyle. Ben şimdi bu tavuklara veririm artık. Böyle bulunmadı mı? Şu.
Hı, tamam, size bunu vereceğim.
Aa, ben aldım. Ben de bunu aldım. Ben de bunu aldım. Sen de bunu aldın.
Sür.
Bak ben de aldım.
Aa, aynı olmuşuz.
Çok hızlı gidiyor değil mi?
Evet, çok.
Çok ama çok.
Evet. Çok ama çok. Şöyle yumurta açmam lazım. Şu çıksın, şu, şu, şu çıksın, şu ya da şu. Çıksın birisi artık. Keçi çıktı. Ya. Keçi hangisiydi ya? Ya hadi ama istemiyorum. Bir tane daha açacağım. Hadi. Hadi. Panda mı? Sıra dışı mı? Ya Allah aşkına ya. Bir tane daha.
Aa,
Sonuncusu. Param bitti. Yo, yine de keçi çıktı ya. Çıldıracağım.
ben bunu aldım.
Hangisini aldım? Oha, ben de istiyorum ondan ya.
Ben çok gittim çok.
Ben de alacağım ondan. Görüş. Şunu alacağım.
Bye bye.
Bay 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 bay. Şunu takacağım. Şunu birisini de takacağım. Şunu takacağım. Tamam, takamıyorum. Şu ikisini bir, bire vereceğim. Bunu takas.
Ay seni görürüm.
Şu.
O şey. O şey git.
Ha?
Geliyorum.
Bana konuşuyorsun.
Eh?
Ya arkadaşlar sesime bakın ya. Yorumlarda geçmiş olsun yazın ya.
Eh.
Çok yoruldum.
Alamıyorum ben bunu ya.
Biraz para biriktireceğim.
Sen alamadın mı bundan?
Hayır.
Hmm.
Şimdi almaya gidiyorum. Bir tane yumurta açacağım.
Hmm,
Alacağım, bir alacağım.
Geldim.
Aldım. Çok güzel.
Şimdi ben bir tane daha almadım. Alamıyorum ben.
Param az, param az.
Benimki
Keçi. Ya niye hep keçi çıkıyor ya?
ne kadar hızlı gidiyor.
Bir tane açacağım sonuncusu.
Mavi çok hızlı gidiyor.
Ya. Pandaları istemiyorum. Bundan çıksaydı bari.
Güzel.
Bundan çıksaydı bari.
Hadi şunu alayım, hızı alayım. Çok hızlı gidiyorum. Çok.
Ben bunu aldım. Ben bunu aldım.
What? Ya aldı ya. Aldı gitti. Bakayım kaç para. Bir git bakayım kaç para. Ee, anne. Ya ağlayamıyorum bu sesin yüzünden. Bakayım sonraki kaç para.
Çok hızlıyım.
Oha.
Çok, çok güzel.
Asenat sona gidiyor ya. Ben de gitmek istiyorum. Şimdi sana geliyorum dur. Bak geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben çok çok yavaş.
Geliyorum, geliyorum. Gittim. Güle güle.
Ben geldim.
Nasıl geldi?
Geldim.
Nasıl geldi? Gelemedim.
Geliyor.
Gelemedim. Gelemedin.
Şimdi geldim.
Gelemedin. Bak kazandım. Yarış yapalım mı Asena?
Aa, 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 ben gelmeyeceğim.
Yarış. Evet. Yukarıya gel.
Gel.
En yukarıya gelmeliydin.
Ne? Geldim.
Hayır, en yukarıya, en yukarıya bir şeyler vardı. Şunlardan alacaktın. Ben aldım.
Yoktu.
İyi vardı, vardı.
Gelemedim.
Sen salaksın zaten. Şöyle yumurta al.
Alamadım be.
Yumurtalardan alacağım.
Tamam gel.
Gel yumurta aç.
Yarış. Hayır ben.
Yok, kötü niye çıkıyor hep?
Tamam bekle ben de yapayım.
At çıktı. Ama bu da güzel.
Ben almıyorum.
Sonraki turda gideceğim.
Yine bu geldi. Türkiye. Türkiye. Martı. Martı. Martı.
Hangisi çıktı? Bakayım.
Bu çıktı bu.
Çok kötü. Gel şunu.
Hep bu çıktı.
Oha bu senin ne kadar paran var şunlardan? Hey. Oha! Asenat için şu çıktı arkadaşlar. Asenat için şundan çıktı.
Benim.
Epik çıktı.
<laughs>
Oo çok şanslısın ya. Keşke benim için de çıksaydı.
Versene.
Dur bakayım nerede?
Ben göremiyorum.
Hı? Ha, panda çıkmış.
Gelmiş.
Panda çıkmış. Panda çıkmış arkadaşlar.
Ben yukarıya.
Atı taktık mı?
Nasıl en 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 yukarıya gidiyor? Nasıl gidiyor?
Sen gel yarış yapalım. Gel.
Hayır, ben yukarıya gideceğim.
Hayır, aşağı gel ya, yarış yapacağız.
Aa,
Yarış yapacağız.
aa,
Ama ya.
ı-ı.
Ben kendim gel.
Sen gelemezsin.
Sen görürsün.
Ben çok.
Oha! Oha! Dur. Oha şu ne? Baksana. Aslında sinirli şimdi. Şunu çıkartayım.
Nasıl en yukarıya gideceğim? Ha bu. Ben niye onu almadım?
Oha, çok para alacağım.
Niye bilmedim?
Sörf yap.
Aa! Niye yaptın?
Çünkü yorulmuştun. Yavaş gidiyordun. Ay şuna bakın arkadaşlar. Nexus. Nexus merkezi. Çok güzel.
Ben de bunu
Nasıl?
aldım.
Nasıl ya?
Bunu aldım.
Nereden aldın?
Neyden?
Ya o da Asenat da almış.
Sen almadın değil mi?
Aldım. Bak.
Bundan. <laughs>
Ben bunu diyorum bunu. Bak.
Ben bunu diyorum bunu.
Ben bunu diyorum bak. Çok güzel ve çok para veriyor. En yukarıya gel hadi.
Ve en yukarı.
Şeyden aldın mı? Dur bakayım. Bundan bundan. Dur. Heh. Şu. Şundan al.
Aldım mı?
Evet. Hadi şimdi en yukarıya gel, gel- gelebilirsin. Bak gördün mü? Hız aldığın için böyle.
Ben,
Hadi nereye gideceğim? Mağaza.
ben şeye gidiyorum.
Şöyle şunu alacağım. Sonra şunu alacağım. Mesela ben ördekliyi aldım.
Aa, şey gitsene. Git.
Ben ördekli aldım.
Ben ben de
Bak. Al.
ağlamıyorum.
Evet. Ben yok.
Sen nasıl aldın?
Bayağı para biriktirdim. Bak bayağı param var hala.
Şimdi ben de gideceğim.
Şimdi sörf yapacağım. Yumurtalar açacağım. Evet işte. Arkadaşlar bir milyon toplayayım mı? bir milyon toplayayım şunu alayım. Güzel olur alırsam var ya. Hadi. Ben artık kayık Ben artık kayık almayacağım.
Ay olmuyor.
Yumurtalar açacağım. Ne, ne o? Paran az, az. En yukarıya git. Tamam mı? Ben de gidiyorum. Çok hızlı gidiyor.
Keşke ben. Ha, benimki de çok hızlı.
Çok. Ama benimki senden çok daha hızlı. Sen de geldin.
Ay.
Değil mi?
Evet aldım.
Ben de aldım. Tamam, şimdi aşağı gidiyorum. Bir milyon toplamalıyım. Genel etkinliği almak. Şunu mu alacağım? Bulamadım vallahi ya.
He. Ben alabilirim işte. Niye olmuyor? Of of.
Bak nasıl kayıyorum. He, bir de şundan, şunlardan alalım.
Ben
Şundan mı alayım acaba?
Ay nerede?
Şunu alacağım. Şunu çıkartacağım.
Oha! Oha ben nerede? Nerede gittim ben?
Oha.
Nerede gittim ben?
Sıfırla. Hı.
Ben para mı? Oha!
Hadi. Aşağı ineceğim.
Ben yine mi olmuyor?
Hadi. Bekle diyor.
Hayır diye bir
Şu, şu kim mi acaba? Arkadaşlar şunu tanıyor musunuz?
dört.
Yorumlarda yazın.
Ha tanıyorum.
Ne?
Ama
Kim? Evet, adını bilmiyorsun.
biliyorum adını.
Ben de biliyorum adını unuttum. <laughs> Speed miydi adı? Vahşi doku. Dok domuz.
Aa, şey gidiyor bir şey.
Kaç veriyor bakalım. Çok güzel. Çok para veriyor. Şu, şu, şunu çıkartacağım. Şunu takacağım. Çok güzel. Tamam.
Ben de aldım. Ben de aldım.
Tamam ya. Şş.
Ben de aldım. Bye bye.
Hmm, şunu al.
Hızlı gidiyor.
Alayım var ya. Hadi. Hadi yukarıya gidiyorum. Oha, çok hızlı gidiyorum.
Ben gittim.
Hı.
Ha, ben de şey gittim.
Ben de geliyorum.
Kolay.
Tamam. Arkadaşlar şimdi hiç yumurta almayacağım. Gideceğim, ne yapacağım biliyor musunuz?
Ha?
Kayık alacağım.
Evet, ben de böyle.
Çok hızlı bir şekilde yukarıya aşağı yukarıya aşağı ve böyle teleport yapabiliriz.
Hı hı. Tamam da söyle.
Buradayım.
Tamam gel.
Hadi şuraya. Salak mısın? Mısın?
Gel.
Neredesin sen?
Geldim.
Ne? Görmüyorum seni. Yukarıda mısın?
Aa, aşağıdayım.
Oha, aynı yere ışınlayamadık. Sen çık gel. Dur, ver.
Sevmedim ya.
Biraz daha gideyim.
Yalan atıyorsun değil mi?
Gel gel, anlatıyorum, gel.
Hayır gel gel gel.
Gel, videonun sonuna geliyoruz ama.
Tamam.
Geldin mi?
Bekle bir. Kızacağım sana.
Kız.
Nerede? Şu mu? Şu mu?
Evet o.
Şimdi gel.
Ha, geldin. Gel. Arkadaşlar videomuzu
Sonuna geldik.
umarım ki videomuzu
Beğenmişsiniz.
beğendiyseniz de
Like atmayı,
abone olmayı
zincire basmayı
ve bu serinin devamını isterseniz yorum atmayı unutmayın.
ve hoşça
Hoşçakalın.